Nur Radyo'dan gönüllere huzur taşıyan bir sesleniş. Şimdi hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyasına birlikte yolculuk ediyoruz. Kur'an-ı Kerim Meali programı başlıyor. Allah kelamının derin anlamlarıyla buluşmaya hazır olun.
Seslendiren Ahmet Sadıkoğlu. Kalbinizi, zihninizi bu ilahi hitaba açın. Nur Radyo'da kalın, feyizli anlara ortak olun.
Aziz dinleyenler, Nur Radyo Diyarbakır'dan hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyoruz. Kur'an ve Hayat programımızda bugün Kur'an-ı Kerim Meali, MÂİDE Sûresi 119. sayfada yer alan ayetleri, Risale-i Nur Külliyatı'nın müellifi Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin hikmetli ve veciz açıklamalarıyla birlikte ele alacağız. Gayemiz, ayetlerin ilahi ikazlarını kalbimize indirmek, iman esaslarını berrak bir şekilde anlamak ve bu hakikatleri hayatımıza taşımaktır. Şimdi ayetleri metinde geçtiği şekliyle okuyacağız. Her ayetin ardından Bediüzzaman Hazretlerinin o ayetle irtibatlı Risale-i Nur'dan alınmış açıklamasını arz edeceğiz. MÂİDE Sûresi 71. ayet-i kerimenin meali ve yapmakta oldukları şeyler kendileri için bir musibet olmayacak sandılar da Hakk'a karşı kör oldular, sağır oldular. Sonra Allah tevbelerini kabul etti, sonra içlerinden birçoğu yine kör ve sağır kesildiler. Halbuki Allah ne yaparlarsa hakkıyla görendir. Aziz dinleyenler, bu ayet-i kerime insanın günah karşısındaki gafletini, hatadan sonra tevbe kapısının açık oluşunu, fakat aynı hatalara ısrarla dönmenin kalbi nasıl körleştirdiğini nazara veriyor. Allah Teala her halimizi görendir. Gafletle işlenen hiçbir şey ondan gizli kalmaz. 72. ayet. Celâlim hakkı için şüphesiz Allah ancak o Meryemoğlu Mesîh'tir diyenler kafir olmuşlardır. Halbuki Mesih İsa onlara şöyle demişti: Ey İsrailoğulları! Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin. Şu muhakkak ki kim Allah'a şirk koşarsa artık şüphesiz Allah ona cenneti haram kılmıştır ve onun varacağı yer ateştir. Zalimler için hiçbir yardımcı da yoktur. Bu ayet tevhid akidesinin ne kadar temel ve vazgeçilmez olduğunu açıkça beyan etmektedir. Peygamberler kulluğa değil, yalnız Allah'a kulluğa davet etmişlerdir. Bu hakikati Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri şöyle ifade eder. O hakimi mutlak ve amiri müstakil ve vahidi ehad bütün kainatın meyvesi olan insanın ve insanın en yüksek meyvesi olan şükür ve ibadetini başka ellere verir mi? Haşa ve kella. Yani kainatın sahibi olan Allah ibadeti başkasına bırakmaz. Bu hikmetine ve rububiyetine zıttır. 73. ayet, Şanım hakkı için Allah üç ilahın üçüncüsüdür diyenler kafir olmuşlardır. Halbuki tek bir ilahtan başka hiçbir ilah yoktur. Buna rağmen eğer söylediklerinden vazgeçmezlerse içlerinden inkar edenlere mutlaka çok elemli bir azap dokunacaktır. Aziz dinleyenler, bu ayet teslis inancını açık bir şekilde reddeder ve Allah'ın bir ve tek olduğunu ilan eder. Tevhid İslam'ın omurgasıdır. İman onun üzerine bina edilir. 74. ayet.
Onlar hala Allah'a tevbe edip ondan mağfiret dilemeyecekler mi? Halbuki Allah gafur çok bağışlayandır, Rahim çok merhamet edendir. Burada Rabbimiz en büyük hatalardan sonra bile tevbe kapısının açık olduğunu haber veriyor. Ne kadar büyük günah olursa olsun samimi bir dönüşle Allah'ın rahmeti insanı kuşatır. 75. ayet Meryem oğlu Mesih İsa ancak bir peygamberdir. Şüphesiz ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Annesi Meryem ise çok doğru bir kadındır. İkisi de her insan gibi yemek yerlerdi. Nasıl ilah olabilirler? Bak onlara ayetleri nasıl açıklıyoruz, sonra yine bak haktan nasıl çevriliyorlar. Bu ayet peygamberlerin beşeriyet yönünü nazara verir. Yeme, içme gibi insana ait haller onların ilah değil, Allah'ın kulu ve elçisi olduklarını açıkça gösterir. 76. ayet. De ki, Allah'ı bırakıp sizin için ne bir zarar ne de bir faydaya malik olmayan şeylere mi tapıyorsunuz? Halbuki semi hakkıyla işiten, alim, her şeyi bilen ancak Allah, Allah'tır. İşte burada kulluğun adresi netleşir. Gerçek fayda ve zarar ancak Allah'ın elindedir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu hakikati şu muazzam ifadelerle dile getirir. Bana öyle bir Halık ve Rab lazım ki en küçük hatıra kalbimi bilecek, hem sineyi halk ettiği gibi semavatı da icat edecek. Haydi gir içeri der. Bu sözler insanın neden yalnız Allah'a yönelmesi gerektiğini kalbe nakşeden bir iman dersidir. Aziz dinleyenler, programımızın sonunda Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin bir duası ile huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Ya Rabbi, bizleri imanla yaşat, imanla kabre koy ve imanla haşret. Kalplerimizi Kur'an'ın nuruyla nurlandır. Bizleri nefsimizin ve şeytanın şerrinden muhafaza eyle. Amin. Bir başka Kur'an ve Hayat programında buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olunuz. Kur'an'ın nuruyla aydınlanan bu anlam yolculuğunun daha sonuna geldik. Rabbimizin kelamını kalplerimizde yankılandırmaya, hayatımıza rehber kılmaya gayret ettik. Ümit ederiz ki gönlünüze dokunan bir anlam, ruhunuza huzur veren bir esinti bırakabilmişizdir. Ben Ahmet Sadıkoğlu. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'ın rahmeti, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Nur Radyo FM 96.5.